Her yaptığının hesabını vereceksin. Bir grup insan hacca gidiyordu. Mekke'ye yakın bir yerde konakladılar. O grubun yanına bir ceylan geldi. İçlerinden biri ceylanı ayağından yakaladı. Arkadaşları her ne kadar salıver gitsin dedilerse de onlara güldü ve bırakmadı. Ceylan korkusundan küçük ve büyük abdestini bozdu. Sonra o kimse ceylanı bıraktı. O şahıs öğle vakti bir kenara çekilip uyudu. O uyurken bir yılan gelip karnının üzerine çöreklendi. Arkadaşları ona, "Sakın hareket etme, karnının üzerinde yılan var" diye bağırdılar. O şahıs korkusundan altına büyük ve küçük abdestini yapıncaya kadar yılan üzerinden ayrılmadı. Böylece ceylana yaptığının cezasını gördü. Netice olarak insanların ve her şeyin yaratıcısı, yetiştiricisi, her an tehlikelerden koruyucusu olan Allahu Teala kıyamet günü herkesi hesaba çekecektir. İmam-ı Gazali Hazretlerinin bir talebesine hitaben buyurduğu gibi, keyfine göre yaşa. Fakat bu yaşaman uzun sürmeyecek. Bir gün elbette öleceksin. Gece gündüz düşündüğün, sımsıkı sarıldığın lezzetlerden elbette ayrılacaksın. Dünyanın nesini seversen sev, hepsine veda edeceksin. Elinden geleni yap, fakat unutma ki her yaptığının hesabını vereceksin.